Sevgili kovalar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız efendim. Ne yapıyoruz? Burcunuza özel açılımı yapıyoruz. Uzun zamandır yoktum, biliyorum. Kusura bakmayınız. Geri döndüm. Güzel olsun her şey. Bakalım enerjileriniz nasıl? Bütün burçlarda taze yeni enerjiler var diyebilirim. Umarım siz de o enerjiyi e, taşıyorsunuzdur ve bugün kartlara aktarırsınız. Kanala yeni gelenler varsa hoş geldiler. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra ek desteğiyle e, zorlandığımız yerleri açımlamaya çalışacağız. Bütün kovalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Uzun zamandır yoktum. Ee, eski yerimde değilim farkındaysanız. Yakında inşallah dönüyorum evime. Burası da evim. Burası ama aile evim. Baba hoca. Tatil için gelmiştim. Uzun güzel bir tatil oldu. Her şeyden kendimi uzaklaştırdım. Onlarla bol bol vakit geçirme, arkadaşlarımla, İstanbul'la vakit geçirme. İstanbul'u çok çok seviyorum. Böyle aşımı da olduğum için çok rahat şekilde dolaşabildim. <laughs> Metrobüste her gün bir olay çıksa da. <laughs> Metrobüs ya. Belki de metrobüste karşılaştık birilerinizle, bilmem. Metrobüs dedim, kılıç üçlüsü. Evet, metrobüs demek acı çekmek demek. Evet sevgili kovalar, kapı kartınız güneş. Oh la la. Kapı kartı ne demek? Temel enerjiniz. Burada ne olup biterse bitsin benim neşem, keyfim e, muazzam, kimse de bozamaz. Haklısınız. Jüpiter sizin burcunuzda, tadını çıkarın efendim. Bir süre daha Aralık sonuna kadar orada kalacak. E, yapabileceğiniz her türlü şeyi yapın. Girişim, iş teklifi, iş başvurusu, evlilik, ilişkiler vesaire vesaire. Yakın geçmişiniz. Kılıç üçlüsü, değnek e, kralı, değnek şövalyesi. Valla ateş, aşk, çekim, ihtiras, tutku ama bu, bu aşırı ihtiras, tutku acı mı getirdi yoksa bu acıyı kapatmak için kendinizi gecelere mi attınız bilemeyeceğim. Bunun kararını siz verin. Ek desteğiyle bakacağız. Yani tamam güzeldir de aynı yerde hem değnek şövalyesinin hem değnek kralının çıkması ıı, ha şöyle bir şey de şimdi bana geliyor. Acaba değnek kralı sizsiniz de değnek şövalyesi diğer taraf mı? Ya da vice versa, yani tam tersi. Ve bu kılıç üçlüsü sizin o tutkunuzun bir bakıma acıdan beslenmesiyle mi alakalı? Bunların hepsi varsayım, göreceğiz. Siz de yorum bırakacaksınız. Anlayacağız ne olup bittiğini. O bir hafta öncesi, bir yıl öncesi, beş yıl öncesi olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Şu anki duruma bakıyorum. Kılıç şövalyesi, değnek ası, kupa beşlisi. Şimdi orada kılıç üçlüsü bu iki şahane kartın yanında gelince beni biraz düşüncelere gark etti. Burada da iki güzel kartın yanına kupa beşlisi geldi. Şimdi bir başlangıç yapılacak. Oradaki değnek kartlarının tamamlayıcısı adeta bu. Yani şunu şunların arasına koyarsam bu ikiliyi tutan yok. Gece gündüz beraberler, birbirlerinden kopamıyorlar. El ele, göz göze, diz dize.
Bir enerji var. Acaba oradaki o enerji patlaması çok hızlıya olduya bittiye mi getirildi? Ye, olduya bittiye getirildi. Hani gecelere akıyorsunuz dedim ya. O gecelere akış bir bakıma şey mi getirdi? Ya tamam biz böyle çok tutkulu bir ilişki yaşıyoruz da hani bunun duygu kısmı nerede? Bu olmazsa bu nereye kadar nasıl gidebilir ki? Dediğinizi düşünüyorum. Ya da duygusal kısmını işin aksattığınızı ya da görmezden geldiğinizi görüyorum. Ya da bir tarafta bu durum bir hayal kırıklığına neden olmuş olabilir ki feminen enerjiler genelde bunu yaşar. Sizin enerjinize geliyorum. Tılsım ikilisi, değnek dokuzlusu, tılsım dörtlüsü. Zannedersem bu sizsiniz. Kupa beşlisi durumundaki sizsiniz. Şöyle diyorsunuz. Bu kişi benimle duygusal anlamda bir birliktelik düşünmüyor mu? Düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Bu çekimle ne kadar gider bu ilişki deyip biraz durup kendinizi geriye çekip duvarlarınızı örme ihtimaliniz var. Ee, yara almaktan korkmanıza yoracağım tılsım dörtlüsünü. Ama güneş var. Güneş de bir ateştir, unutmayın. iki kere iki dört. Bu kişi kimse, siz onun için bir şanssınız. O da sizin için bir şans. Ne? Çünkü çoğu insanın arayıp bulamadığı tensel çekim, büyük ihtimalle ten uyumu müthiş. Yorum bırakın olur mu? Enteresan. Güçlü ateş enerjisi var. Geliyor yani. Oradan akıyor. Bakalım ek deste ne diyecek? Belki de ek deste bunu başka yerlere götürecek. Göreceğiz. Şimdi kılıç üçlüsünü çok merak ediyorum. Oradaki o acı ne için? Şuradaki kart geldi. Tılsım ikilisi, tılsım onlusu, kupa ikilisi. Oh la la. Şimdi o başlangıç kartı olduğu için orada bu kişiden azade olarak ya onun ya da sizin hayatınızda, önceki hayatınıza dair bir şey olabilir. Müthiş dostluk, arkadaşlık, ruh eşi e, temasına dayalı bir ilişki orada görünüyor. Ama yine de ben koparmayacağım kompozisyondan. Bana şöyle geliyor ki sizin enerjiniz diye. Siz şunu diyorsunuz. Buradaki ateş, tensel çekim şu bu demiştim ya, hani nereye kadar öyle olmalı mı olmalı? Bu sorgular size şunu getiriyor. Ben aslında duygusal anlamda da e, beni besleyecek, diğer yarım olacak insanı arıyorum. Ve bu da bir zahmet stabil bir ilişkiye dönüşsün. E, karmaşa bu yönde ama bu kişiden de bir şekilde kopamıyor olabilirsiniz. Tutkal var çünkü arada. Peki değnek kralı.
Kupa sekizlisi, kupa altılısı, kılıç dokuzlusu. Evet, arayışınız o yönde. Şimdi kupa ikilisi, kupa altılısı. Bunların hepsi ruhen çok yüce, yüce kartlar. Sizi de yücelten kartlardır. Ee, seni bir yerlerden tanıyorum, sıcaklık hissedersiniz, yuva hissi vesaire vesaire vardır. Ve bunlar saf, temiz kartlardır. Yani çok fazla cinselliği anlatmaz. Şimdi aşıklar gelse mesela onda hem cinsellik vardır hem aşk vesaire vesaire. Ama kupa ikilisi e, ruh eşini anlatır. Kupa altılısı yine öyle. E, kupa altılısı, kupa ikilisi bunlar çok iyi arkadaşlarınıza da yorulur o anlamda. Şimdi kupa sekizlisi arada geldi ve de, kılıç dokuzlusu var. Endişeler, terk etme, terk edilme endişe. Duygusal anlamda bir boşluk hissettiğini düşünüyorum ben değnek kralının. Sizseniz siz, karşı tarafsa karşı taraf. Değnek şövalyesindeki duruma bakalım. Ölüm, tekrar değnek şövalyesi, tılsım altılısı. Harika, nefis. Şimdi bu endişeye gark olan, bu duygusal anlamda boşluk hissini düşünen, e, bunu tamir etme yoluna gitmek isteyen sizseniz eğer, karşı taraf için iyi bir haber, yani sizin için karşı taraf anlatacak iyi bir haberden bahsedeyim. Cümleyi de kuramadım ama karşı taraf da bunun farkında olacak ki double, iki kere değnek şövalyesi geldi. Bu çok güçlü ateş enerjisiyle, yani nefsinin götürdüğü yere gitti. <laughs> Sözü de seviyorum. O enerjiden kendini kurtarabilmek adına bir e, arınma sürecine girmiş olabilir. Bir transformasyon yaşıyor olabilir. E, ve bu transformasyon sürecinde sizden yardım istiyor olabilir. Tılsım altılısını ona yoracağım ben. Peki. Kılıç şövalyesi, yıkılan kule, kılıç sekizlisi ve adalet kartı. Şu anki durumda işleri biraz hızlandırıp ne olacaksa olsun transformasyon ama yani bu olacak mı? Bu çok zor. Karmasını temizleyip insanların, onların geçmiş yaşantılarındaki korkularını aşmak için kendilerini e, sadece maddeye bağlamaları enerjisinden kurtulabilecek mi? Ne demek istiyorum? Şimdi madde dediğim şey benim burada cinsellik. Madde ve mana ayrımı yapıyorum. Dış dünyayla ilgili olan her şey, eşya ile ilgili olan her şey aslında, zevkle ilgili olan her şey aslında işin madde kısmı. Ee, sizin ya da karşı taraftaki kişinin zannedersem geçmişten getirdiği acılar ya da sabote olma duygusu biraz bu madde yönüne fazla aşırı bağlılığı getiriyor. Bilmem anlatabildim mi? Değnek ası, büyücü, imparator ve tılsım dokuzlusu. İmparator ters. Şimdi ben bilenler bilir, kartları genelde düz okurum. Arada gelirse de ki geliyor, değiştirmiyorum. İmparatoru böyle alacağım.
Şimdi yeni başlangıçlara varmak isteyen biri var. Ben yapacağım edeceğim ama imparatorun ters gelmesi erkin yetmediğini gösteriyor. İki tarafın da bunu istemesi gerekiyor. Bir, hani dedim ya eşit şekilde alıp verme, yardım isteme falan ama burada bir şey geldi. Tılsım dokuzlusu geldi. Bir taraf biraz daha bağımsızlığına düşkün taraf olabilir. İmparator da bunun karşısına eğer geçecekse şöyle diyeceğim. İmparator bir başlangıç yapmak istiyor. Bir ilişkiyi düzene, stabil hale her anlamda koymak istiyor ama erki çok fazla geçmiyor. Kupa beşlisi, Stark, ıı, kupa yedilisi ve kader çarkı. E sonuçta da erkinin yetmediği yerde de iş umutları kalıyor. Olacak mı olmayacak mı? Bunu da ancak kader gösterecek. Tılsım ikilisi sizin enerjiniz. Tılsım prensi, değnek dörtlüsü, değnek prensi. Harika. Üç değnek kartını aldınız. Kral, şövalye ve prens. Bir önceki grupta yayları okudum. E, yaylara da böyle bir şey geldi ama orada şeydi. Kupa kralı, kupa şövalyesi, kupa prensiydi zannedersem. Yoksa böyle miydi? Bilmiyorum. E, burada da öyle bir şey oldu. Giderek düştü seviye. Sizin tereddüt ettiğiniz nokta neydi? Uzun vadeli bir ilişkiye gider mi? Değnek dörtlüsü geldi. Teklif bekliyorsunuz. Sağlam ilişki olabileceği konusunda bir ışık bekliyorsunuz. E, değnek prensinin gelmiş olması ama yine cinselliğe beni burada yorumlama yetecek. O anlamda enerji düşmüş olsa da hala o ihtimal kafanızda. Duvarlarınızı örüyorsunuz. Değnek dokuzlusu, kılıç onlusu, kupa dörtlüsü, değnek yedilisi, değnek dokuzlusu ve yedilisinin bir arada gelmesi perçinler. Ee, valla arkanızdan kazık yememek adına bütün uğraşınız. Ee, adımlarınızı sağlam atmak istiyorsunuz. Ama bir taraftan da kupa dörtlüsü var. Dikkat! Adımlarımı sağlam atayım, kazık yemeyeyim düşüncesiyle kendinizi, duvarlarınızı çok örerseniz o hep başından beri beklediğiniz o aşk teklifini karşı taraf belki de sunacakken enerjinizle itiyor olabilirsiniz. Kupa dörtlüsü çünkü şeydir, görmemektir teklifleri. Tılsım dörtlüsü, Dünya İmparatoriçe, Tılsım sekizlisi. Aşırı verme döngüsünü kapatacağınızı görüyorum. Bu kişiye aşırı verdiğinizi düşünüyorsanız eğer, çok tolerans tanıdığınızı düşünüyorsanız e, bu döngüyü kapatacağınızı düşünüyorum. Artık biraz daha bencilce davranma yoluna gideceksiniz galiba. Benim değerimi bilmiyorsan benden bu kadar. Sözün özü bu. Güneş kartına bakıp bitiriyorum. Tılsım yedilisi, Tılsım şövalyesi, kılıçası. Peki güneşin doğmasını istediğiniz şey bir karar verilmesi, konuşulması, aha anı, karşı tarafın bir uyanış yaşaması ya da ilişkinizin aslında yepyeni bir döneme girmesi. Bunun altında da yatan şey aslında iki tılsım kartıyla öyle geliyor ki emeklerimizi koyalım ya da koyduğumuz emeklerin karşılığını alalım. O teklifi bana atına binip şövalye olarak tılsımınla getir diyorsunuz.
Gelebilir. Tılsım ası desteği çevirdim. Hadi bakalım. Yorum bırakın. Yolunuz açık olsun. Benden bu kadar sevgili kovalar. Hoşça kalın.